Günaydın değerli takipçilerim. beş Kasım iki bin yirmi üç Pazar, sekiz güncel haberlere baktığımızda, Irak'ın kuzeyine hava harekatı, on beş hedef imha edildi. Transfer haberleri, Galatasaray'da Okan Buruk kararını verdi. O isim son üç maçına çıkacak. Ahmet Çakar'dan hakem tepkisi. Trabzonspor'a dua etsin. Galatasaray'dan sekiz numara planı. İngiliz ekibine devre arası teklif, Fenerbahçe'nin kazandığı ilk penaltı doğru mu? Toroğlu yorumladı. Erman Toroğlu Fenerbahçe'nin iki penaltısını değerlendirdi. Icardi'den Trabzonspor Fenerbahçe maçı sonrası formasını yakan taraftarlara gönderme. Erman Toroğlu değerlendirdi. Onuachu'nun iptal edilen golünde karar doğru mu? Trabzonspor'dan Fenerbahçe'nin Dusan Tadic'li balık paylaşımına gönderme. Beşiktaş biletini kesti. İki takıma kiralık teklifi Fenerbahçe iki ila üç Trabzonspor. Maç sonucu özet. Ertuğrul Doğan'dan flash sözler. Hayatlarında görmedikleri tepkiyi, Beşiktaş haberleri, Kartal Antalya semalarında. İşte Burak Yılmaz'ın ilk on bir tercihi Trabzonspor'dan maç sonu Fenerbahçe'ye var göndermeli paylaşım. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye gönderme. Galatasaray haberleri Atom Karınca. Torreira çıtayı iyice yükseltti. İsmail Kartal'dan Trabzonspor maçı sonrası Fırt. Djiku ve Becao açıklaması. Trabzonspor haberleri Abdullah Avcı'dan opozisyona tepki. Ne olduğunu merak ediyorum. Enis Destan'ın golü VAR'a takıldı. Derbide kırmızı kart çıktı. Fenerbahçe on kişi kaldı Kadıköy'de penaltı tekrar edildi. İşte o anlar Barbel Köl nasıl yapılır? Kadıköy'de penaltı kararı. İşte o pozisyon Kadıköy'de bir penaltı kararı daha. İşte o anlar Paul Onuachu'nun golü faul gerekçesiyle iptal edildi. Çarpışma Çilgin sayısal loto çekildi. dört Kasım Cumartesi iki bin yirmi üç sayısal loto sonuçları çılgın sayısal loto sorgulama ekranı Uğurcan Çakır. Daha bizle oynamamışlardı. Televizyon A Spor canlı yayını Nicolas Pepe. yirmi altı yıllık hasreti bitirdik. Fenerbahçe haberleri Edin Dzeko. En önemli şey vazgeçmemiş olmamızdı Berat Özdemir. Top ayağıma güzel oturdu. Fenerbahçe haberleri Dusan Tadic. Sakatlıklar bahane değil. Galatasaray'dan Fernando Muslera açıklaması. İşte son durumu transfer haberi. Napoli S Z Szymanski için geliyor. Teklif belli oldu. Borussia Dortmund sıfır ila dört Bayern Münih. Maç sonucu özet. Atalanta bir ila iki Inter. Maç sonucu özet. Beşiktaş'ın Antalyaspor maçı kamp kadrosu açıklandı. Listede yedi eksik Galatasaray haberleri Mauro Icardi golleri kaçırdı. Nedeni, S Szymanski için Avrupa'dan dev çıkarma. Fenerbahçe Trabzonspor maçında izleyecekler Marsilya sıfır ila sıfır Lille. Maç sonucu özet. Canlı dolar ve altın fiyatları, beş Kasım iki bin yirmi üç dolar. Euro, gram, çeyrek altın kaç T L? Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Dirk Kuyt'tan flash açıklamalar, Fenerbahçe Konferans Ligi'nde final.
Görebilir. Real Sociedad sıfır ila bir Barcelona. Maç sonucu özet. Milan sıfır ila bir United. Maç sonucu özet. Al Nassr iki ila sıfır Al Khaleej. Maç sonucu özet. Fenerbahçe taraftarlarından derbide koreografi şov. Arda Turan'dan Flash Fatih Terim sözleri. Newcastle United bir ila sıfır Arsenal. Maç sonucu özet. Samsunspor iki ila bir Hatayspor. Maç sonucu özet. Göztepe sıfır ila bir Kocaelispor. Maç sonucu özet. İstanbulspor iki ila dört Pendikspor. Maç sonucu özet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.